Susma, sustukça elektrik gidecek. Susma, sustukça elektrik gidecek.
Ne istiyoruz?
Elektrik!
Ne istiyoruz?
Elektrik!
Ne istiyoruz?
Elektrik!
Ya biz elektrik istiyoruz, elektrik. Eskisi gibi değil. Eskiden iki oda bir salondu. Havuzdan su çıkarıyorduk ya. Değil mi? Büyükler değil mi? Şu an elektrik olmasa su yukarı çıkmıyor, binaya çıkmıyor, binalara su çıkmıyor. Biz elektrik istiyoruz ya. Biz elektrik olmayınca asansöre binemiyor hastalar. Yaşlılar 3. 4. kata çıkamıyor. Elektrik olmayınca hiçbir şey olmuyor. Biz elektrik istiyoruz. Değerli kardeşlerim, ey Viranşehir halkı, size katılımlarınızdan dolayı, aklı selim davranmanızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi dediğim gibi biz tabutumuzu alacağız. Şöyle bir iki tur attıktan sonra tekrar buraya havuzun üzerine indireceğiz. Bu elektrik cenazesini ve cenaze namazını kılacağız hep beraber. Abdesti olan olmayan fark etmez ha. DEDAŞ için fark etmez.
Fatura çoktur, elektrik yoktur. Fatura çoktur, elektrik yoktur. Fatura çoktur, elektrik yoktur.
DEDAŞ! DEDAŞ! Bu fatura neyin nesi? Fatura veriyoruz, elektriğimizi veriyoruz. Paramızı veriyoruz. Niye elektrik vermiyorsunuz ey DEDAŞ? Haksız faturalar. Ayda 2 tane fatura gelmiş garibana. Ve daha birçok örnek. Ayrıca çiftçilerimiz mağdur. Başkanımız burada, Bahri abimiz burada. Çiftçiler mağdur. Paralarına el konuluyor. Haksız cezalar kesiliyor. Ve birçok insan mağdur. Biz elektrik istiyoruz. Kardeşler, dün sivil toplum kuruluşu başkanlarıyla Kaymakam Bey'le bir toplantı yaptık.
Kaymakam Bey de bu durumdan muzdarip ve çok üzülüyor. Toplandık ve bir karar alındı. Kaymakam Bey öncülüğünde avukatlardan oluşan bir komisyon, içlerinde STK'lardan da bir kişi temsil edilecek ve DEDAŞ'ın üzerine gidilecek, haksız uygulamalarına karşı resmi yoldan, yasal yoldan dava açılacak. Biz hakkımızı arayacağız. Yasal yollardan da hakkımızı arayacağız. Basın açıklamalarıyla hakkımızı arayacağız. Ve biz zalime dur diyeceğiz. DEDAŞ zalimine, onun zulmüne dur diyeceğiz. Katılımınızdan dolayı yine teşekkür ediyorum. Biz tur atacağız şimdi. Cenazeyi kaldıracağız hep beraber ama herkes katılsın. Cenaze namazından sonra sakin bir şekilde inşallah dağılacağız. Allah hepinizden razı olsun. Tüm sivil toplum kuruluşu başkanlarına ayrıca teşekkür ediyoruz.
Şey olmalı. Başka kimse istemiyor. Yetkili olarak.
Evet, STK'lardan bir kişi yetkili olacak inşallah.
Onu da sizi istiyoruz.
Evet.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika hoca, sizi istiyoruz.
Tamam, teşekkür ederiz.
Bir dakika. Kimsenin gitmesini istemiyorum. Senin gitmeni istiyorum. Başka bir şey yok.
Evet, kardeşimiz doğru söylüyor. Tüm ilçe başkanlarının burada olması lazımdı. Milletvekilleri burada olması lazımdı. Kim olursa olsun fark etmez. Ya biz vatandaşız, vatandaş.
Bir dakika, sadece siz mi olacaksınız?
Hepimiz olacağız.
Bir dakika. Madem siz olacaksınız, siz bu şeyi düzenlendiniz. Artık bundan sonra sensin. Arkadaş
Tüm STK kardeşlerimiz benim gibidir, fark etmez. Allah razı olsun.
Bir dakika abi. Milletvekili var, o nerede? Abi bir dakika. Bir dakika arkadaş, bir dakika bak.
Bir alkış alalım. Teşekkür ediyoruz.
Bundan sonra elektrik olsun, hastahane olsun, Viranşehir'de ne sorun bir vatandaş olarak sorun olsun. Yanınızdayım. Kabul ediyorsun, etmiyorsun.
Evet, Allah razı olsun. Serbestsiniz. Şimdi arkadaşlar cenazeyi kaldırıyoruz. Ya Allah. Tur atıyoruz. He?
TEDAŞ can çekişiyor.
Ya hoş mu?
Öldü.
Arkadaşlar. Tüm arkadaşları sustukça elektrik gidecek. Susma, sustukça elektrik gidecek. Susma, sustukça elektrik gidecek. Susma, sustukça elektrik gidecek. Susma, sustukça elektrik gidecek.
Nereye?
Faturamız çoktur, elektrik yoktur. Faturamız çoktur, elektrik yoktur.
Vali Bey bak, Vali Bey. <laughs> Allah Allah Allah. Hortum da TEDAŞ'ı protesto ediyor.
Sustukça elektrik gidecek. Susma, sustukça elektrik gidecek. Susma, sustukça elektrik gidecek.
Hocalar karşıya bir şey, karşıya.
Buyurun cenaze namazına hoş geldiniz.
Muhtar merhaba. Derbas Derbas.
Arkadaşlar, Saf tutalım, saf. Bir saf tutalım. Arkadaşlar,
Ya bunlar çok
Göndermiş ama iki defa göndermişler.
TEDAŞ'a hakkınızı helal ediyor musunuz?
Hayır!
Haklarınızı helal ediyor musunuz? Haklarınızı helal ediyor musunuz? Çocuklar adına haklarınızı helal ediyor musunuz? Hastalar adına haklarınızı helal ediyor musunuz?
Etmiyoruz.
Mağdur esnaf adına haklarınızı helal ediyor musunuz?
Etmiyoruz.
Gariban, fakir, fukara adına haklarınızı helal ediyor musunuz?
Etmiyoruz.
Cemaat, mevtayı nasıl bilirdiniz?
Kötü.
Nasıl bilirdiniz?
Kötü.
Nasıl bilirdiniz? Zalim miydi? Zalim miydi? Zalim miydi? Haklarınızı helal ediyor musunuz? Biz de Viranşehir adına, Viranşehir halkı adına, çocuklar adına, yaşlılar adına, hastalar adına, esnaf adına, sanayiciler adına, fırıncılar adına, diğer tüm esnaflar, muhtarlar adına, herkes adına hakkımızı helal etmiyoruz. Kardeşler, bir zalimin cenaze namazı kılınır mı? Cenaze namazı kılınır mı? Cenaze namazı kılınır mı? Öyleyse bunun namazını kılmıyoruz. TEDAŞ kahrolsun! TEDAŞ kahrolsun! Hepinize teşekkür ediyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Akşam Twitter'da tak kuracağız. Tüm Viranşehir halkını o Twitter'a davet ediyoruz, sesimizi oradan da duyuracağız. Saat 7'de başlıyor, bilginiz olsun. Herkes mağdur. Allah hepinizden razı olsun. Reklamcı arkadaşlara ayrıca teşekkür ediyorum. Viranşehir basınına teşekkür ediyoruz. Bizi bugün yalnız bırakmadılar. Onlara da bir alkış alalım. İşçi, gariban kardeşlerimize ayrıca teşekkür ediyoruz. Tüm esnaf kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Burada sesimizi duyuracağız Allah'ın izniyle. Biz bu Çileyi hak etmiyoruz. Biz bu mağduriyeti kabul etmiyoruz. Biz bu ülkenin vatandaşıyız. Devlet bizi duyacak. Vekiller bizi duyacak. Vali bizi duyacak.
Oy, dikşini polis.
Meclis bugün bizi duyacak. Bugün.